Sen kimsin? Yaktın bu piçi.
Al bunu, al bunu.
Abi seni öldürmüyorlar, seni öldürmüyor enayiler, enayiler.
Oh, ah, ölmüyorum. Etmiyorum. Ka- ben bunu kabul etmiyorum.
Ben de etmiyorum.
Zınk, çok güzel. Şimdi merhabalar.
Aa, hadi lan.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün çok farklı bir konseptle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün botta Morgana ve Lux yapıyoruz. Hani birlikte çekmiş olduğumuz videoları çok beğendiniz arkadaşlar.
Kanatlarım bağlı ama ruhum özgür.
Biz de ne yaptık? İki videoyu birleştirdik. Hem Teemo videosu hem de Morgana Lux videosu. Oo, bir dakika. Sen bir ye bakayım. Cayır cayır yan bakayım sana da. Of, çok güzel hasar yedi be. Çok güzel hasar yedi. Şöyle Mevlana'ya dönelim.
Demasya doğru dersleri çıkaramamış.
Bugün Morgana Lux yapıyoruz. Ama sub Morgana değil. Bildiğiniz hasarı kasacağım. Kafalarına kafalarına vuracağım arkadaşlar. Şimdi geldi zaten kol.
He.
Farkındaysanız.
İhanet
Canınızı yakacaklar kolu. elli dakika stun kolu. Bir sürü kol. Yani bu maç güzel bir maç olacağını düşünüyorum.
Alo alo. Durdular ki daha hiçbir şey yapmadık oysa ki.
Daha başlamamıza rağmen evet.
Sen full yakma kas, ben de full hasar kasayım, burst çıksın kanka, yeter yesinler.
Tabi tabi öyle yapacağım. Ama Luden'le başlayacağım ilk olarak. Al bakayım.
Tamam, A D C bendim değil mi?
Hop.
Dur.
A D C sensin, A D C sen.
<laughs>
Çeksin bakayım, çeksin. Çek beni.
Bu oluyor mu, onu bir denesene ya harbi.
Tamam. Hop. Gayet iyi.
Tamam, bu bizim için çok karlıydı. Kanka bunlar garip yani, niye bu kadar kuruldular daha.
İşte daha oyun başlamadı. Direkt mentali patlattı bunlar.
Bu arada Kerem diyorum.
Zaten kazanmaya başlayınca direkt chat atmaya da başlayacaklar. Şimdi
Karanlığı kötülük.
Like atmıyorum.
çok riskli.
Bak like atmıyorlar.
Like atmıyorsunuz evet arkadaşlar bu arada. Biz YouTube'u bırakma kararı aldık.
Ben mi yaptım arkadaşlar? Atın şu like'ı ya.
<laughs> Bakayım. C S konusunda çok kötü değiliz. Ama çok da iyi de değiliz aynı zamanda. Ama toplayacağız.
Ama
Bir şekilde toplayacağız.
Yılına.
verdik, A D C alırdık.
Benim toprağa
<laughs>
Zaten karakter elli vuruyor kanka. Ben nasıl alayım ki bunu? Baksana şuna.
Aa, aa, C S alamıyor. Aa.
Abi gerçek bir A D C main alamaz zaten ya.
Aa diyorsun.
Oo.
Iy, yan, yan map'e gitti, farkında
Sen gerçek.
Demasya savaşın gerçek bedelini unutma.
mısın?
Harbi bu arada bana geliyordur.
Ben hatırlıyorum.
Arkadaşlar kapılarınızı kapatın. Geliyor çünkü.
<laughs> Şimdi seni seni var ya seni bir minyon arkasından çıksa ulan gördün değil mi, ucundan kaçtı ya.
Hadi. Çok iyi atmıştım. Ucu ucuna, mızrağımın ucuna.
Bunu yakalayabilir miyiz? Al bakayım.
Yakalarsan ben her türlü yakalarım zaten.
Onur timsali.
Vur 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 kafasına kafasına. E, E'yi birazcık geç kapatmış olabiliriz sanki.
Al amına koyayım. Kanka ben neredeyse hiç Lux oynamadım hayatımda, o yüzden böyle.
<laughs>
Kanka Morgana Jungle dene bir ara, çok efsanevi bir şey ya. Kanka üç yirmide full clear attı karakter.
Şimdi şş, Morgana mı?
Aha.
Güçlü çar ya. Çok güçlü çar. Ormanda özellikle. Orman metası vardı zaten bunun bir ara.
Ha, Diana anneme sövdü kanka, orospu çocuğu niye bu kadar hızlı dönüyorsun diye.
Sapık gibi oluyordu herkes. Şimdi bunlar minyon arkasından çıkmayacak.
Tek çıkmayacak, belli o belli.
Evet evet.
Bunlar oyun oynamaya girmemiş ki kanka, bunlar farm almaya girmiş.
Bunlar dümdüz aynen. Farm yapmaya girmiş. Ama bunlara bir şekilde...
En iyi farmı sizsiniz, tamam.
Bunlar her türlü kaçacak bunlardan. Her türlü kaçacak ama bunlara bir film çekeceğiz.
Hayır. Hiç sorun değil.
Bunlara filmi çekeceğiz. Hiç merak etmesinler. Oyun şu an birazcık zora girdi. Tapta Mundo birazcık paket oluyor.
Tamam, bir kalkan alalım.
Öleceksin öleceksin. Dikkat dikkat.
Yaktım.
Aa!
Gitmeden bir tur daha yaktım. Yanıyor yanıyor.
Yakala beni.
Hadi lan.
Ulan bir türlü yakalamadı beni
Ah be.
Geldim.
ya.
Geldim bak geldim geldim.
Gel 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 gel. Sejuani sen şeyde sende. Kai'Sa sende. Çok güzel. Yakala onu.
Helal. Ona da ona da.
Oğlum minyon yüzünden.
Şu. Harbi bu arada. Sen öldün mü?
Ya ölmem ölmem.
Ölme Karabaş, ölme. Geliyorum.
Ölmeyiz burada ya. Gelsin.
İyi, iyi geldim. Aa, yetişmedi.
Al bunu, al bunu, al bunu. Çok güzel.
Tamam, o patladı.
Çok iyi oldu. Erken oyunda zaten bunları birazcık şey olacağız. Yatacağız.
Bir şey yok. Biz iki itemden sonra tek atacağız zaten yüksek.
Tabii canım tabii. Ben zaten bir Q'la tuttuktan sonra
Hatta birden bittikten sonra sen Q atacaksın, ben Q atacağım, W atacağım, ben ulti basacağım, ölecek.
sen şurada bir base atayım ben artık.
Kanka sana geliyor Sejuani, iki kişi sana geliyorlar.
Geliyoruz. Evet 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 evet. Sakin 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 sakin. Yavaş oyna.
Gelmez, onun götü yemez şu an.
Şunu şuraya bir atayım.
Bir alsana.
Büyüyü mü alayım? Al. Bir de şunu da alayım.
Ne yapıyor lan o?
Hop. Bir de şunu da alayım.
Ama onu da yersin ya kanka bence.
Iy.
Yersin ya.
Yemiyorlar ya.
Nasıl yapacağız?
Şu bir beni yakalasa Nati, bir yakalar mısın beni? Sayın bezmenler. Oo bir dakika.
Natin kendine E'ye basabiliyor musun?
Şurada kendime E basabiliyorum evet.
Tamam güzel. Seni tutsun o zaman. Beni niye tutuyor?
İşte o yüzden bu önde oynamam lazım. Yakala beni.
O ne lan?
Hop. Of çok fazla hasar yedi be.
Pasif hasar diyelim.
Buna sadece düz vurmaktan başka hiçbir işe yaramıyorum şu an.
Güzel hasar. <laughs> Ben de aynı şekilde.
<laughs> Dur bir dakika şimdi. Heh tamam. Vur bir daha. Gayet iyi.
Düz vuruşum altmış dokuz vuruyor.
O ne oluyor burada? Ne oluyor burada?
Ben bunu kabul etmiyorum. Ben bunu kabul etmiyorum.
Ben de etmiyorum.
Zınk çok güzel.
Aa, hadi lan. Tüh.
Boğa nerede? Boğa, boğa. Buraya, buraya gel boğa.
Tamam.
Hissetmek gerek.
Tuttuk bunu. Tutman lazımdı ama.
E yokken nasıl tutayım ya?
Şu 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 şu.
Niye bana bağırıyorsun ya?
Bunu yakalayamaz mıydık ya?
Kanka bilmiyorum hangi birini yakalayacağımı da ben şuradan bunu ben alabilir miyim ya?
Çok iyisiniz be.
Tüh, alamadım.
Oğlum siz nesiniz lan böyle?
Onu da alalım.
Yerim lan sizi. Ej-
Bana bağırıyor arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Mobbing var ama. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tamam biz buradan... Oo! Dikkat dikkat.
Ah be, bir şey denedim olmadı.
Oo. Tamam aldık bunu. Tamam sıkıntı yok.
Kalkan verdim.
Hiç sıkıntı yok. Mental patlatmaya gerek yok.
Tamam güzel.
Sen direkt kurtçuklara gidebilirsin.
Kanka havada tutsam çok havalı olacaktım. Şey var ya, havada tutsaydım bana kahraman derdiniz ama tutamadım, şimdi rezil olduk.
Onu Amumu ile yapabilirsin. Amumu'nun ultisi falan var ya.
Kanatlarım ama vicdanım kadar.
Oo çaldım onu yanlışlıkla. Direkt bir base aktı ya. Gel bakalım şurada bir yerde base'imizi atalım. Oo bir dakika, ne yapıyor bu? Gelsene be.
Manam çok yok, haberin olsun.
Sadece bir Q atsak buna yeterli diyecektim de base atabiliriz ya. Kai'Sa'yı yakalasak nasıl olur? Kai'Sa'yı bakayım.
Kanka ben şöyle bir mentallerini patlatayım mı?
Şöyle. Nasıl patlatacağım? Patlat bakayım.
Chat'e bak bakayım.
Hele hele. <laughs> Şimdi bunları şimdi şu birinden birini
<laughs> Yok. Cassiopeia'lara çok kötü ulti attım ama neydi oğlum? Gözlerim kör oldu.
tamam. Bir de şunu alalım.
Helal olsun be.
Gayet iyi. Şurada aynı anda.
Oo, beyinler aynı çalışıyor.
Iy. <laughs>
Ha.
Kırık kalbim.
Ne sıkıcı adam. Aha.
Aha. Of kanka ne güzel yiyor hasar ya.
Çok güzel hasar.
O ne öyle?
Çok iyi hasar atıyor var ya. Ne bu?
Yani bu uzayan oyunda var.
Bunun böyle olmaması gerekiyor.
Aa gel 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 tuttum tuttum. Bunu da tuttum.
Geleceğim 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 de skill'lerim yok. Hiçbir şeyim yok. Oto atak.
Ih.
Oto atak. Oto atak.
Q basamadım.
Kalkan. Oto atak.
Öldün.
Nereye gidiyorsun lan?
Çok büyük ihtimal öldün sen.
O ve O W dodge'layamadım.
O benim Q benim Q dönmedi saçma bir şekilde.
Ben çok kötü attım ya.
Evet, boğayı izliyoruz. Avını gördü. Avını yakalayacak mı? Of ne güzel oturdu ya. Şimdi ben burada tutuyorum minyonları. O ne oluyor da? Tamam bir şey olmuyormuş. Arabayı alacağım.
Biz Nautilus'u her şeyimizi boşaltıyoruz kanka. Ona rağmen adam bir can kalıyorsa Kai'Sa'ya biz ne yapmayız?
Of var ya tek bir Q kanka. Adam arındır da almamış zaten.
Yanlışlarımızla şekil.
Onu var ya yamulturuz burada. Şimdi bu adam gelecek buraya bak şimdi. İzle.
Ağzımın suyu akmaya başladı.
Oo, abone olmayanlara doğru bir Q geliyor.
Direkt gelecek diye. <laughs>
Kanka şu adamı bir tutsak yanlışlıkla manlışlıkla var ya.
Şu işte Q, Q'yu yese ah bir yese o Q'yu. Aha. Ah, ah Q. Ah tutuştur tut.
Oğlum cana bak.
Öldü bu.
Onu tut lan bari bu ölsün am.
Lütfen, lütfen. Ah. Çok güzel be.
Çok iyi çok iyi.
Çok iyisin be. Çok iyisin. Ana ne oluyor?
Ananı satayım. Kanka arkadan ordu geliyor.
Boss geldi.
Kanka ordu geliyor. <laughs> Kaç.
Geliyorlar, geliyorlar. Geliyorlar, yapma artık. Kaç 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 kaç.
Tuttum onu. Lan sen kimsin? Yaktın bu piçi.
Al bunu, al bunu.
Abi seni öldürmüyorlar. Seni öldürmüyor enayiler.
Oh, ah, ölmüyorum.
Enayiler.
Ka Şu, ah, aldın onu. Kanka ne oluyor ya?
Hayır vurma.
Of. Çok iyi.
Oğlum.
Müthiş, şu an gerçekten alkışlamak zorundayım seni.
Enayiler seni niye bıraktı?
Şimdi ben Luden'i bitirdim bu arada.
Kontrol totemi diyenler toptur demiş.
Öyle bir dakika şimdi bir dakika. Öyle demedim. Kontrol totemi diyen net vurduruyordur dedi. <laughs> Dur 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 bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ha işte bu adamı linçleyin abi.
Kanka nereye kaçmış olabilir? Biri anlatabilir mi bana yani? Yedi öldü kanka o çocuk.
Of şu hasara bak. Tamam çıktık bir tur. Çıktık bir tur.
Kanka bunlar benim Q'ları yemiyor. Dağa taşa gidiyor zaten Q'lar.
Abone olmadın diye böyle bir E alabilir miyiz?
Zınk. Kanka bunlar çok kötü ya.
Ne yapıyor lan bu? Niye bütün skill'lerini bana atıyor? Ultimi harcamıyorum bilerek.
Müebbet yedi kanka.
Oto atak.
Oo bir dakika bir dakika bizim boğa geldi.
Ben geliyorum bota.
Gel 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 gel. Ama dur dur bekle.
Ben gelirken onlar.
Bekle biz bunları bir üstümüze çekelim. Tapta çok büyük.
Base'de oynayın kanka, uğraşmayın siz böyle ya.
Oo sebebi belliymiş ya sanki.
Oo.
Ultim geldi.
Biz sanki şey görmemişiz gibi davranıyoruz.
Tamam tamam.
Bilmeden patlayacaktım, patlayamadım.
Aldım bunu.
Helalsiniz, çok iyisiniz oğlum. Öl lan artık.
Kanka adam ölmüyor lan.
Q dönerse kaçtın. Q dönerse kaçtın, öldürdün hatta onu. Ah be. Bu adam trollüyor bu arada.
Ah! Çok iyi oldu. Müthiş oldu bu şu an. Totem atamıyorum. Öyle bir sıkıntı var. Totem atamıyorum. Totem atamıyorum.
Niye? Özgürlük haklarını elinden mi aldılar? O ne demek ya?
Galiba öl... Ah! Oğlum.
Kanka en kolay Nati'ye tutar senin Q'lar.
Ye lan şunu. Şimdi.
Bu adam hızlanıyor hızlanıyor, bir şey oluyor bu adama.
Bunu yakala yakalayamaz mıyız?
Sanki daha önce hiç Kai'Sa oynamamışım gibi söylüyor ya bir de. <laughs>
<laughs> Ah ulan be.
Ah lan ah be.
Şimdi Lee Sin... Aa ne yapıyor bu?
Bak, bak sağ gösterip sol.
Iy!
Oğlum sen niye kendin atmıyorsun bana atıyorsun?
Kanka bile bile yaptım. Çünkü sen şeye bastın ya. Geldim.
Tamam tamam.
Dörtler çık çık dört dört dört.
Sorun değil, sorun değil, sorun değil, sorun değil.
Oo bir dakika.
Allah! Oğlum patlayın lan.
Oto atak atıyorum.
Devam devam devam.
Oto atak atıyorum. Şu da yansın.
Q gitmedi kanka. Adam ne, ne yapıyor lan bu?
O ne lan?
Kanka bu eleman çok fena oynuyor.
Abi şeyin attığı doju gördün mü? Şunu.
Top lane diff'i çok büyük, iliklerimize kadar hissediyoruz yani şu an. Bir şeyler çıkaracak gibi duruyor. Çıkartırsa müthiş olur. Of çok iyi.
Günahkar, erdemli geçinen yalancılar.
Çok güzel. Bir ultiyle paramparça ederiz burayı var ya. Ben zaten bunların arasına gireceğim. Bir de Riley'nin kristal asasıyla beraber ben bunları var ya yürütmem kanka. Ama rakip kuleye vuramamışız.
Kanka ben ben Mundo'ya gerekli olan şeyleri söylüyorum. Peki.
Kanka bu adam benim Q'ları yemiyor. Böyle ucundan ucundan kaçıp kaçıp duruyor.
Kanka karşı tarafta kimse yemiyor Q'larımızı, onu fark ettin değil mi?
<laughs> Evet hepsi.
Bizim içerik yalan olacak ama.
Ben kendi yolumu çiziyorum.
Şimdi. Hop.
Oo, gelme annenin doğum.
Oo.
Oğlum. Şu adamı bir report değil mi? Bir saniye hocam.
Ben de üstüne bir reportlayayım o çocuğu.
Tamam.
Hop şöyle.
Bir report.
Arkadaşlar böyle insanları reportlayın geçsin. Kendi kendine avlasınlar.
Gölgem kız kardeşimin
Kanka adam hasar yemez ki ya. O ne ya?
Kanka yok yemiyor. İşte bir ona tutturabiliyorum. Tuttun mu onu? Yok hıza baksana kanka.
Kanka gidiş yolunu atıyorum gene çok hızlı ya.
Adamdaki hıza baksana. Şu mundomuz da bayağı kötüymüş bu arada, onu fark ettim.
Artık o keseye karşı bir şey yapamaz ki o.
Topraktaki her çatlağı hissetmek için yürüyorum.
Bu kesti zaten paramparça edecek oyunu da. Tek başına taşır yani. Bak şimdi.
Sorun değil ya, eğlence içeriği zaten.
Aa ulan Kayısa.
Baktım kanka. Neyi görmem gerekiyor? Oğlum o ne lan? Nereden geliyor o? Oğlum nereye attın alo? Orada değilim ha.
Savaş öyle çok duyguya gebe ki.
Tuttu.
Gördüm de ona skill atmaya değmez ya kanka. Adamın canını açamayız.
Yakalayacak mı beni? Yak Aa Mundo buraya geldi.
Mundo troll ya.
Delirdi kanka.
Abi bu adamın çapası niye hep kısa kalıyor?
İşte ben de kafa atmaya çalışıyorum aslında ama.
Kendi şekillendirilen diyardan yüz çevirmeyeceğim.
Çapasını siktiğim ya.
Hatalardan da.
Tuttuk bunu.
Ben da ölür mü? Ben biraz skill bekletiyorum.
Tamam çok iyi çok iyi.
Şöyle bir atsam. Aman lan nişanı.
Buraya kesi gelecek. Bilgimiz olsun.
Buraya herhangi bir her şey gelebilir.
Kanatların rüzgarını
Kanka şu Kai'Sa'yı Q tutturursak ben kapatacağım kaydı maydı gideceğim.
İşte kanka yemiyor ki adam. O kadar hızlı ki. Adam Q yemiyor. Bakayım.
Anca Sejuani ultisiyle falan belki tutturur.
Olabilir. T F'lerde ama önce ilk önceliğimiz bu olması gerekiyor.
Aynen öyle.
Şu arkaya W bastım.
yedi sıfır kanka. Hemen arkaya aldım.
Düşmanlarımın hislerini anlıyorum.
Ya yeter.
Şurayı kuleyi alabileceğiz mi?
Biz bu kuleyi bir alalım.
Alırız ya. Ne diyorsun? Bence aldık.
Alırız alırız. Fazla vuruyoruz oğlum. yüz otuz beş yüz otuz beş vuruyorum.
Ben yüz elli bir vuruyorum tek başıma. Kanka bu çocuk çok kötü ya.
Sen niye benden fazla vuruyorsun lan?
Tek başına oyunu sattı anasını satayım.
He.
Dümdüz kaçalım. Mid'e bakmamız gerekiyor. Bu kuleyi salalım bence.
Evet, artık gerek yok zaten kuleyi ne yapacaksın oğlum?
Şu ve şu. Tamamdır. Oo, vadide açıldı.
B B'ye bırakalım.
Çok sıkıntı. Geliyorum mid'e.
dört level adam, biz on leveliz.
Evet evet.
Yani biz dokunup üflesek zaten
Yani artık yatacaktı.
güzel.
Bir Q'lu adam alıyoruz bak, farkında mısın? Ya şu adamlar oyun almasın ya.
Kanka senin Q zaten müebbet.
Tabi tabi.
E üstüne ben iki saniye atıyorum, beş saniye. Ulti bassan o sırada yedi sekiz saniye.
Kanka adam Yasuo'ya ölüyor yani. Ne diyeyim ki?
Kanka ilk ben Q'yu tutturursam sonra senin Q'ndan sonra sen ulti basarsan benim Q bir daha dönüyor.
Müebbet zaten bir
Bir daha dönüyor, bir daha Q atabiliyorum.
az kalmış. Geliyorum geliyorum, çıkartırız o çocuğu.
Senin Q Adama seksen beş kişi giriyoruz.
Öldü artık, ölsün lütfen. Kanka
Mundo'da kaldı.
Hocam.
şaka gibi.
Abi harbiden bunda da kaldı ya.
Mundo'da kaldı.
Yani almadı
Bin gold.
Kanka gölge alevim bitiyor.
almadı. Ala ala gitti, o çocuğu kesti. Gerçekten şaka gibi ya.
Eskiden hep buz alıyorlardı Morgan'da, hatırlıyor musun onları?
Evet evet. Bir Q basıyordu, sonra bir de bir stun basıyordu.
He?
Cuk oturuyordu yani.
Drake'i alalım.
Direkt gel gel gel. Direkt.
Drake'i alalım. Drake Drake.
Geldi, ultim de geldi zaten.
Oo!
Ben şuraya bir uzak görüş sallayayım. Abi şu arkada bir tane A D C görüyorsunuz mu siz de bak. Ben de görüyorum çünkü de. Adam ölsün, ne oluyor?
Öldü o çocuk.
Tuttum onu. Verdim kalkan. Abi şu adamı oynayın.
Kanka kesi geldi, kesi geldi, kesi geldi. İmdat.
Abi o zaman şunu kesip kaçalım direkt. De bu adam nasıl böyle oynayabiliyor? Bir şey diyeceğim de.
Çık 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 çık. Geldi o kesi.
Kanka bu Kai'Sa'da bir puşluk var ha.
Evet evet. Script olabilir mi?
Ben de ondan şüpheleniyorum.
Baksana kanka, adam görmeden.
Çünkü kanka adam çok iyi şey yapıyor. Elinden skill do- çıkmadan dodge'luyor adam kanka.
Şimdi burada bekleyeyim.
Unutulmayacak bir yer.
Biliyor yerini ya. Atsana bir Q. Bak.
Baksana kanka, ne yapayım yani.
Yok abi bir de script açmış orospu çocuğu ya.
Baba baba baba.
Geldim geldim geldim.
Geldim geldim.
Çıkardınız onu, çıkardın. Hop. Oturmadı.
Patlattım. Hasar bile atmadı.
Çıkar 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 çıkar.
Arkamdan Kai'Sa çalışıyor. Arkadan Kai'Sa çalışıyor. Arkadan Kai'Sa çalışıyor.
Hepsini yavaş yavaş ama şu Kai'Sa'yı bir türlü çıkaramadık.
Dön Kai'Sa'ya, Kai'Sa'ya dön.
Abi Kai'Sa skill yemiyor bu arada.
Aha tuttunuz.
Tutmuyor tutmuyor. Yemiyor yemiyor. Alo.
Çok güzel. Tamam, gayet iyi be. Ejderi bir şekilde alıyorlar. Çok kötü oynuyorlar ama bir şekilde alıyorlar yani o ejderi.
Mana kalmadı ha.
O çocuğu alamazsınız ya bence.
Oto atak atacağım. Ölecek ölecek.
Hadi. Lan hadi lan artık.
O ne oğlum ya?
Kanka adam hasar yemiyor ki.
<laughs>
Şimdi Atakan'a girmemiz lazım ama o Atakan birazcık zor gibi duruyor. Yani
Orada benim Q tuttuğu gibi duruyordu. Ama kanka adam son pikselden dodge'ladı.
kanka yemiyor ki. Şu ana kadar bak yirmi üç dakikadır adam bir Q yemedi. Şöyle bir tarayıcımızı açalım.
Q yemedi, E'mi de yemiyor kanka neredeyse.
Şimdi Kai'Sa mid'de, top'ta zaten şey var. Kesi var.
Kesin o teleportu var mı acaba?
Benim düz vuruşlar işe yaramadığı için ben şöyle W ile W ile vuracağım.
Ben şu bir mid'e bakayım kanka. Bunlar yoksa belli ama.
Tamamdır. Sen midi tut kanka direkt.
Oo. Of. Siz ne yapıyorsunuz ya? Ben parası alayım ya.
Sal sal ya.
S Oo.
Salsak mı?
Sal.
Zor alırsınız gibi.
Sonra alamayız ki, onlar alacak büyük ihtimal.
Bizimkiler midde öldü kanka. Alamazsınız yani, zor diyorum.
Geliyorlar, geliyorlar.
Geliyorlar kanka, bizimkilerin ikisi de öldü.
Kapatılıyoruz. Evet bak görüyorsun şu an Kai'Sa'yı. Kai'Sa'ya bir Q tutturacağım.
Gördüm Kai'Sa'yı. Tutturamazsın bu arada. Bir totemledim hemen.
Nerede bu çocuk ya?
Şurada bir yerde herhalde. Anlamadım pek.
Tamam tuttum.
Geldim geldim geldim. Kanka ha, tuttu sonunda, Q tuttu.
Oğlum benim Q...
Oğlum nereye attın alo?
Şunu aldınız.
Kanka niye bu adam bu kadar garip klik atıyor ya? Anasını sikeyim.
Öldü bu. Ben de öldüm büyük ihtimal.
Sen öldün ya orada. Ah be, onu da yeseydi ölmüştü.
Kanka nasıl ya? Daha ne kadar dayanmam gerekiyor benim?
Adamı tuttu buradan götürdü.
<laughs> Yani...
<laughs> Adamı base'e götürdü base atmasın diye.
Kanka bu adam çok fena oynuyor ya şu. Çok fena.
Hmm.
Bir barona bakalım. O baronu bir şekilde tutmamız lazım.
Ben hemen bir ulti atayım. Bakayım şöyle hemen bir.
Baronu da aldılar mı?
Almıyorlar, almıyorlar.
Oo, o ne?
Basıyor
Yakaladım he. Gelir misiniz?
Geldim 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 geldim, tut onu.
Ben arkadayım biraz ama uzağım.
Ama hız kazandı, hız kazandı. Yakalayamazsın ki artık.
Şu an Formula bir aracı gibi takılıyorlar kanka hepsi.
Kız kardeşim yaratıldı.
Ben kafayı yiyeceğim ya.
Atakan da gitti. Ulan her şeyi alıyorlar. Tüm kaynakları alıyorlar ya. Bir bakmamız lazım. Çok hızlı bir şekilde çıkaramazlar onu. Bir bakalım şuraya.
Dünyayı
Aldılar kanka ya.
Arkamdan Yasuo geliyor.
hayatın renklerine
Yetişmedi ultim amına koyayım. Bir de yanlışlıkla bastım ultiye.
Şu dalmamız lazım aslında. Tuttum.
Onu yer mi? Yer. Bu da yer. Onu da yedi.
Ölsün artık.
Buradan kalkan verdim sana.
Niye ölmüyor bu çocuk?
Prangalarımı ver.
Ölümün dansı mı var? Yo, Malmosu var.
Yok kanka adam ölmüyor ki. Oyun bitiyor. Oyun bitti bu arada ya.
Ultim geri geliyor, ultim geri geliyor, ultim geri geliyor. Evet bu arada işte.
Oo. Çıkardın onu.
Abi ölmüyor bu adam, kafayı yiyeceğim. Arkanızda bir tane adam var ha. O ölsün artık lütfen. Güzel tuttun. Double altına. Sikeyim böyle karakteri ya.
Kanka adam oyunu bitirdi lan. Çok kötüler ya. G G V P.